Aa, bardağımız da gitmiş. Canım benim, niye böyle oldu bu? Hı? Bardağımız da gitmiş oğlum. Buna da yapacağız. Değil mi anneciğim? Evet, onu hediye edeceğim. Ben oğluma yaparım tabii ki. Değil mi aşkım?
Bak o.
Olsun olsun, ben onu sana öyle alırım. Sen ondan şey yapma. Alırım yavrum.
O.
Ha? Alacağım değil mi oğlum?
Vallahi dün akşam çocuk yatak odasında yangın çıkmış. Yangını benim çocuk annesi söylüyor. Anne ev yanıyor diye. Çocuk da kaçmış oradan. Annesi de televizyona bakıyormuş. O da alev alınca zaten dışarı çocuğu alıp zor çıkartmış. Canını zor kurtarmış. İşte komşular da gelmişler. İtfaiye falan aramışlar. İtfaiye de buraya ulaşım zor olduğu için biraz bir saatte öyle bir saat sürdü herhalde gelmesi. İşte yangına müdahale ettiler itfaiye ekiplerimiz. Allah razı olsun onlardan. Yoksa evimiz komple yanacaktı. Şu anda kullanılmaz halde. Yani eşyalar komple yandı. Duvarlar komple, sıvalar da yeni yaptırdım. Sıvalar da döküldü. Yani şu anda kullanılır halde değil. Yani akşam komşumda sabahladık.
Kalacak başka bir yeriniz, aileniz, yakınınız yok değil mi?
Kalacak yok.
Yani yetkililerden mümkünse hani yardım talep ediyoruz. Verenden de vermeden de, yardım edenden de etmeyenden de Allah razı olsun. Yani durumum şu anda yani zaten yardımdan geçiniyor. Durumum pek iyi değil. Benim engelli maaşım var.
Hı hı.
Yani engelli maaşım var 1220 lira falan, işte ondan geçiniyoruz. Biraz da iş, günlük işlere gidiyor. Yani iş oldukça çalışıyoruz. Şimdi kış mevsimi olduğu için hani kışın da tam mağdur kaldık şu anda.
Bu akşam nerede kalacağınız belli mi?
Bu akşam başka bir komşuda kalacağız.
Eviniz tamir olana kadar.
Evet, tamir olana kadar komşularda kalmaya şey yapacağız, yani idare edeceğiz.
2014'ten bu tarafa muhtarlık yapmaktayım. Dün akşam saat 21:20 sularında gelen ihbar üzerine yangınla ilgili derhal olay yerine geldik.
De kaç senedir muhtarlık yapmak?
Akabince Çaycuma itfaiyesine aradık, ihbar verdik. Perşembe Belediye'mizin itfaiyesiyle beraber 17 dakikada buraya olay yerine geldiler arkadaşlarımız. Ben bu arada sizin aracınızla Çaycuma itfaiyesine, Perşembe itfaiyesine çok teşekkür ederim. Bizler muhtarlığımızca, köylümüzce beraber yangın çıktığından itibaren kendimiz müdahale ettik zaten. Biraz da söndürmeyi başarabildik ama tabii dolayısıyla biz bu eşyaları kurtaramadık. İçeride tek tesellimiz küçük bir evladımızın olmasıydı. Onu da son anda kurtardık. Can kaybımız yok Allah'a şükür. Ailemiz çok mağdur. Daha önceki ev zaten atıl durumdaydı. Biz muhtarlığımızca çakılında, çimentesinde yardımcı olduk. Oturur hale getirdik evimizi. Ailemizi yerleştirdik. Zonguldak'ta oturuyordu, inşaatlarda çalışıyordu. Kendisi zaten engellidir arkadaşımız. Sosyal hizmetlerden bizim yardım almaktadır.
Dolayısıyla durum böyle yani. Ailemiz mağdur. Bizler yine muhtarlık olarak elimizden geleni yapmaktayız, yapacağız. Bir kampanya düzenledik. Biz sizin aracılığınızla tabii ki yardım talep ediyoruz. Ailemiz mağdur. Malum önümüz kış. Küçük çocuk var. Ana sınıfına gidiyor. Durumu iyi değil. Eşyaları komple yandı. Yatacak yer yok, yatak yok, giyim eşyası yok. Durum bu şekilde.
Konuşamıyorum. Dün akşamdan beri zaten şeyi...
Böyle olsun istemedim. Çok mağdurum.
Dayım çarp.
Kapıyı açmayı mı? Fatih kapıyı açmayı mı orada? Gel.
Yok yok.
Yok yok, ben inerim, sen bırak. Ben ayarlarım anne ben.